Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Yine yeni alım haberleriyle karşınızdayım. Bu videomda size üç kurumun atamasından bahsedeceğim. Bu kurumlar Devlet Hava Meydanları İşletmesi, Şırnak Üniversitesi ve POMEM alımlarıdır arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu tarz alımlardan haberdar olmak için e, mesleğiniz ne olursa olsun e, kanalıma abone olup e, bildirimleri açmayı unutmayın. Neredeyse bütün mesleklerden alımlar gerçekleşiyor ve ben de bunları olabildiğince sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk bahsedeceğim kurum Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'dür. Burası altmış personel alacaktır arkadaşlar. altmış personel e, asistan olarak hava trafik kontrolörü yirmi, stajyer olarak hava trafik kontrolörü kırk kişilik bir kontenjan açmıştır. Burada K P S S P üç puan türünden, yani lisanstan en az yetmiş puan almanız gerekiyor. Devam edelim. Aranan genel şartlara bakacak olursak askerlikle ilginiz bulunmaması gerekiyor. Ee, Ve lisans türünden yine yetmiş puan ve üzeri almanız gerekiyor. Şimdi asistan hava trafik kontrolörü adayları için aranan şartlara, şartlardan bahsedelim arkadaşlar. Fakülte veya dört yıllık yüksekokul mezun olmanız gerekiyor. Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü Havacılık Sağlık Talimatı hükümlerine göre yetkili hastane tarafından düzenlenecek sınıf üç sağlık sertifikası almak. Sözlü sınav aşamasında yetkili hastaneler kuruluşun resmi internet sitesinde duyurulacak olup detaylı bilgiler aranan talimatta bulunmaktadır arkadaşlar. Yani bu sertifika için arkadaşlar sözlü sınav aşamasında bu siteden e, bunun duyurusunu takip edebilirsiniz arkadaşlar. Onun haricinde hava yer ve yer yer sesli iletişiminde yanlış anlamalara ve aksamlara, aksamalara yol açabilecek belirgin bir aksam veya lehçe, dilde peteklik, gizli kekemelik ve aşırı heyecan sahibi olmamak. Bu durum eğer sınav komisyonunca tespit edilerek tutanak altına alınırsa e, arkadaşlar hakem hastaneye gönderiliyor. Buradaki rapor yine olumsuz gelirse bilgisayar destekli sınavda ve yazılı sınavda başarılı olsanız bile eleniyorsunuz. Ee, onun için arkadaşlar bu kısımda önemli. Ee, yine son başvuru tarihi itibariyle son beş yıl içerisinde İngilizce yabancı dil sınavından en az C düzeyinde puan aldığınızı belgelemeniz gerekiyor. Tarih olarak da sıfır dört on iki iki bin on yedi tarihinden sonraki belgeler geçerlidir. Yine buna eşdeğer belgeleriniz varsa e, bunları da ibraz etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Ve burada stajyer hava trafik kontrolünden ekstra olarak, farklı olarak geçerli bir hava trafik kontrolör lisansına sahip olmanız gerekiyor arkadaşlar. Fakat stajyer hava trafik kontrolünde böyle bir şart yok. Yani herhangi bir fakülte veya dört yıllık yüksekokul mezunu iseniz buna başvurabiliyorsunuz. Fakat buradaki şartlardan bir tanesi yirmi yedi yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Ee, diğer asistan hava trafik kontrolöründe herhangi bir yaş faktörü yoktu. Fakat bunda yirmi yedi yaş şartı var arkadaşlar. bin dokuz yüz doksan yedi, on iki sıfır altı doksan yedi ve sonrasında doğmuş olmanız gerekiyor. Yine aynı sertifika olayı burada da geçerli arkadaşlar. Yine aynı iletişim olayı yine burada da geçerli. Yine yabancı dil sınavından en az C düzeyinde puan aldığınızı belgelemeniz gerekiyor. Arkadaşlar bu yabancı dil sınavından aldığınız belgeyi e, almamış olan arkadaşlarımız varsa daha doğrusu bu belge birkaç, bir, birkaç böyle alımda karşıma çıkmıştı. Benim sizlerle de paylaşmıştım. E, yani ya bu yabancı dil sınavından C düzeyinde bir puan almaya çalışın ya da buna eşdeğer bir belgeye sahip olmaya çalışın. Çünkü gördüğünüz gibi böyle alımlarda karşımıza çıkabiliyor. Arkadaşlar sınavların yapılış şeklinden bahsedecek olursam bilgisayar destekli seçme sınavından veya bilgisayar destekli seçme sınavının herhangi bir nedenle yapılamadığı hallerde genel yetenek, muhakeme, zeka, hafıza ve çabuk karar verme gibi özellikleri test etmeye yönelik yazılı sınav yapılıyor. Sesli iletişimin değerlendirilmesini de içeren sözlü sınavdan oluşacak şekilde ulaşılıyor, e, uygulanıyor. Devam edelim. Başvuru şeklinden bahsedelim arkadaşlar. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü'nce duyurulan pozisyonların sayısının on katı kadar aday, lisans puanı en yüksekten başlamak üzere bilgisayar destekli seçme sınavına veya yazılı sınava çağrılacaktır. Başvurular on dört on bir iki bin yirmi iki ve sıfır dört on iki iki bin yirmi iki tarihleri arasında E-Devlet üzerinde Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü, Kariyer Kapısı Kamu İşe Alım ve Kariyer Kapısı e, gördüğümüz burada hatta göstereyim size arkadaşlar. Bu e, siteden yapılıyor arkadaşlar. E, onun haricinde bakıyorum. Yine arkadaşlar çevrim içi başvuruda yüklenecek belgelerden bahsedelim. Burada Ö S Y M Başkanlığı tarafından eşdeğerliği kabul edilen yabancı dil sınavı belgesi, Ö S Y M yabancı dil bilgi seviye tespit sınavı, Y D S harici sınav belgesi beyanı yapılması durumunda yüklenmesi gerekiyor arkadaşlar. Yani Y D S haricinde bir sınav belgeniz varsa buradan yüklüyorsunuz. Asistan hava trafik kontrolörü ilanına başvurulacaklar için hava trafik kontrolü, kontrolör lisansını buradan yine yüklüyorsunuz. Bilgisayar destekli seçme sınavında ve yazılı sınavında başarılı olan ve sözlü sınav için çağrılan adaylardan istenecek belgeler kuruluşumuz resmi internet adresinde yine yayımlanacak arkadaşlar.
Arkadaşlar sınavların yapılacağı yer, yeri e, ve duyurusunu e, bu kurumun kendi sitesinden, hatta burada göstereyim arkadaşlar. Bir saniye şöyle şunu kapatayım. Kapat. Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürlüğü. Gördüğünüz gibi buradaki duyuru kısmından e, bu detayları yine öğrenebilirsiniz. Ya da arkadaşlar Kariyer Kapısı platformu üzerinden de yine e, sınava ait bilgileri e, buradan da görüntüleyebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar sınav konuları burada yani yazıyor. E, sınavların değerlendirilmesi ilgili bilgiler var. Ben buraları sizler için sıkmamak için okumuyorum. Ee, yine bu ilana başvuracak arkadaşlarım e, bunları detaylı şekilde okuyabilir. Ee, burada başvurunun süresi on dört on bir iki bin yirmi iki sıfır dört on iki yirmi iki. Hani bunu kaçırmamaya çalışalım. Onun haricinde arkadaşlar burada dört yıl süreyle çakılı kadro çalışmanız gerekiyor. dört yıl bir yere geçiş yapamıyorsunuz. Ee, onun bilgisini e, vereyim arkadaşlar. Burada e, kontenjanlardan bahsedecek olursak e, asistan hava trafik kontrolörü için Ağrı, Aydın, Bayburt, Bayburt Gümüşhane, Bingöl, Erzurum, Hakkari Yüksekova, Iğdır, Kastamonu, Muş, Rize, Şırnak, Trabzon, Van, Yozgat şehirlerinde kontenjanlar açılmış arkadaşlar. Devam edelim. Stajyer hava trafik kontrolörü için dağılıma bakacak olursak Ağrı, Aydın, Bayburt Gümüşhane, Bingöl, Erzincan, Erzurum, Gökçeada, Hatay, Iğdır, İstanbul, yine İstanbul'da İstanbul Atatürk Havalimanı ve İstanbul Havalimanı, Kahramanmaraş, Kastamonu, Mardin, Rize, Rize Artvin Havalimanı, Siirt, Şanlıurfa, Tokat, Trabzon, Van ve Yozgat illerinde e, kontenjanlar açılmıştır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer alım haberine geçelim. Diğer alım haberini e, POMEM alım haberi arkadaşlar. Bundan daha önce bahsetmiştim fakat e, alım süreci başladı ve değişiklik olmuştu. Onun için tekrar e, bunu sizlerle paylaşmak istedim. Buradaki değişiklik ne diye soracak olursanız arkadaşlar, buradaki kontenjanlarda kadın kontenjanı artırıldı. E, lisansta kadın kontenjanı arttırıldı. Erkekte e, bir erkekte bir değişiklik olmuş muydu arkadaşlar? Hem onun detayına da ulaşayım sizin için. Arkadaşlar durum şu şekilde. E, lisansta erkek kontenjanı değişmemiş. Kadın kontenjanı yaklaşık bin arttırılmış. iki bin iki yüz kırka gelmiş. Ee, ön lisansta erkek azaltılmış kontenjanı, kadının ki bayağı yine e, kadın kontenjanı bayağı bir arttırılmış. bin sekiz yüze çıkmış ön lisansta.
Ee, yani kadın arkadaşlarımın bu alıma kesinlikle e, eğer hani farklı bölüm kendi mesleğinden atanamayacağını düşünen arkadaşlarım varsa e, kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü alımlar bence bayağı bir düşecek önceki senelere göre. Çünkü e, kadın kontenjanında bayağı bir artış olmuş. E, burada puanları tekrar hatırlatacak olursam arkadaşlar, e, lisanstan en az altmış, ön lisanstan en az altmış beş puan almanız gerekiyor. E, yine detayları ben sizin için bahsedeceğim arkadaşlar tekrardan. Evet arkadaşlar, yine yaş şartı var arkadaşlar. otuz yaşından gün almamış olmanız gerekiyor. Yani sıfır bir Ocak bin dokuz yüz doksan üç ve daha sonraki tarihlerde doğmuş olmanız gerekiyor. Ee, kadınlar için bir altmış iki, erkekler için bir altmış yediden kısa boylu olmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yine arkadaşlar beden kitle endeksine göre de on sekiz ile yirmi yedi arasında olmanız gerekiyor. Arkadaşlar başvuru yapmayı da göstereyim size hemen. Şu şekilde arkadaşlar, e, Polis Akademisi'nin sitesine giriyorsunuz. Duyur, duyurular kısmından ilanın e, orada yeni diye zaten şurada şu şekilde çıkıyor. yirmi dokuzuncu dönem giriş sınavı aday belirleme ön başvuru duyurusu diye on dört Kasım'a ait olarak buradan hemen aşağıdan başvuru yapmak için tıklıyorsunuz. Burada başvuruyla ilgili kısım e, çıkıyor arkadaşlar. Burada arkadaşlar ön başvuruyu tıklıyoruz. Bizi E-Devlet'e yönlendiriyor. Oradan E-Devlet'ten e, bilgilerimizi doldurarak e, başvurumuzu gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, söylediğim gibi e, bu polis alımlarını, POMEM alımlarını özellikle kadın arkadaşlarımın kendi mesleğinden atanamayacağını düşünen arkadaşlarımın kesinlikle denemesini istiyorum. E, bu sene çünkü puanların daha da düşeceğini düşünüyorum. Tekrardan sizlere bunu belirtmek istedim. Şimdi son alımımıza geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son alımımız Şırnak Üniversitesi Rektörlüğünden yapılıyor. Ee, burada beş adet personel alınıyor arkadaşlar. Burada hemen lisans puanına sahip olmanız gerekiyor. Hemen detaylara inelim arkadaşlar. üç, üç adet kontenjan açılmış büro personeli için işletme, iktisat, ekonometri, uluslararası ilişkiler, kamu yönetimi, maliye veya siyaset bilimi ve kamu yönetimi bölümlerinden birinden lisans mezunu olmanız gerekiyor. En az yetmiş puan almanız gerekiyor. Yine büro personeli iki adet kontenjan açılmış. Bu da daha çok bilgisayarla ilgili bölümlerden mezun olmanız ve en az yetmiş puan almanız gerekiyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu alımın yine detaylarına ulaşmak ve başvuru formu için Şırnak Üniversitesi'nin kendi sayfasını tıklıyorsunuz. E, bu sayfadan e, bu dört B sözleşmeli personel ilanı ve başvuru formu çıkıyor. Oradaki duyurular kısmından. Bunu tıkladığınızda da şöyle bir form çıkıyor arkadaşlar. E, bu formu doldurduğunuz takdirde yine burada istenen belgeler de var. Bu belgelerle başvurabiliyorsunuz. Tabi yine daha detaylı bilgi için Şırnak Üniversitesi Rektörlüğü'nü arayıp danışmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sormak istediğiniz soruları yorumlarda belirtebilirsiniz. Ee,